Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda yukarı cephede ciddi bir savaş söz konusu. Rohan akın akın üstümüze gelmiş durumunda ki ama hala bu toprakları alamamışlar. Giden bizden gitmiş. Buraları biz almıştık ama geri geri almışlar. Şu anda yeni gelen güncellemede yılbaşı etkinliği de söz konusu. Bir bakalım bakalım yeni gelen güncellemede neler varmış. Şimdi bakmadan önce şuradan bir İmrahil'i hemen talime koyalım arkadaşlar. Şöyle talim diyelim. 10 tane mi? Sıkıntı yok. Şimdi güncelleme olarak ne gelmiş bir bakalım. Festival başlamış. Giriş sayfasında arayüz için yazılar. Muhteşem şenlik sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla birlikte ödüller kazanmak için birbirinizi kutlama mesajı gönderin. Tamam. Uzak diyarlardan bir silah ustasına handa göründü. Silah ustasına ekipmanı sağladığınızda o ekipman bilgisini komutanlarınıza aktarabilirsiniz. Ya biz bunu okumadan sıra sıra bir bakalım. Şimdi öncelikle 84 liraya ne gelmiş? Avatar, Hobbit dansı, elmas artı 5 bellek demiş. Para harcatacak yani. Bunun haricinde 20 bellek 329 liraya gelmiş. Çok para bence. Burada 3 bellek var. Bu da gereksiz. Şuradan günlük elmasımızı alalım. Yani o gelenler gereksiz. Heh. Şimdi burada neler varmış? Tatil ziyareti. Aa, direkt aldı. Hiçbir şey arkadaşlar ve sevdiklerinizle değerli anları karşılaştırılamaz. Yule Festivali kutlu olsun. Sol. Birinci gün. Ha, burada gün gün ödüller var. İkinci gün, üçüncü gün. Yani günleri takip edin arkadaşlar. Her gün ödüllerinizi alın. Burasının mantığı var herhalde. Bilbo Baggins. Yok, solo diyelim. Başla diyelim.
Amanlang ne demekmiş? Amonlang. Ha, bu Yüzüklerin Efendisi ile ilgili bilmek lazım. Ha, bilemedik. Elf maskesiymiş. Soru 2. Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği'nde Frodo'nun fırtına başında aldığı yaralara nerede tedavi ettirdiler? Ayrık Vadi. Doğru. Devam edelim. Süre çok kısa ya. 20 level seviyesine ulaştıktan sonra lider özel komutan hangi yeteneğe açılır? Bilemedik. 5 komutaymış. Dördüncü soru. Tek yüzük nerede dövülmüştür? Kümdağ. Bunu da bildik. Eşsiz ekipmanları açabilmek için gereken komutan saygı seviyesi neymiş? Bunu bilmiyorum. 5 herhalde. 10'muş. He, doğru. Bak bunu bilemedik. Şimdi bunlar ne işe yarıyor acaba? Ha, günlük 4 defa hakkımız var. Ödüller burada. Evet, yılbaşı olarak yeni ödüller, yeni itemler. Şu ücretsizlerimizi bir açalım. Bir de 200 elmasımızı açalım. Büyücünün havaya fişeği demiş. Bundan emin olmadan kullanmaya gerek yok. Şu an üzerimizde 10 tane var ama. Bir de yul ağacı. Görevleri tamamladığımız zaman karşılığında elmas, altın vesaire veriyor. Bu da oyun içinde görüntü herhalde galiba. Evet. Burada farklı bir şey şu an için göremedik. Yani şurada tabii güzel etkinlikler, aktiviteler var ama okuyalım tekrardan, başka ne varmış? Altın elde edebilmek için silah ustasında yedek ekipmanlardan satabilirsiniz. Bilim beceri ayarlamaları demiş. Bir de bellekte şu hana bir gelelim. Neymiş bu soru işareti? Han sahibi. Yule Festivali geldi. Sıcak şarabımız falan filan yazmış. Geç. Burada bazı kutucuklar var.
Bunları da aldıktan sonra şurada kullanacağız herhalde. Tekrar şuraya bir gelelim. Aynen. Yani herhangi bir item elbise falan vermiyor ama. Onları göremedim şu anda. Öyle ciddi bir elbise item söz konusu değil yani. Öyle bir şey bekliyordum ben ama. Evet, burada da bir arazi kaybı söz konusu. Gene saldırmışlar arkadaşlar. Ama onları geri alırız tabii, sıkıntı değil. Harita güzel olmuş ama ya. Gerçekten. Karlı falan. Bence 10 numara. Toprakları geri mi almışlar buradan? Galiba evet. Pendi. Mesela şu an toprak kavgasına girmeye gerek yok. Başka bir güncellemelere daha bakalım ne varmış. Ölü krallarda hiçbir yenileme debuff kaldırılamaz demiş. Ölümsüz ünvanı ikinci rüzgar. Ölülerle ilgili bayağı bir yardımcı olacak şeyler gelmiş. Hasar olarak parça hasar %80, %60 etkinleşme sonu. Sert darbe düzenlemeler. Yani ilginizi çekecek olan şeyleri okuyup izah etmek istiyorum. Handan tüccar ziyaretinde ekipman satın alınırken artık ekipman parçası yerine bellek kuponu ya da altın da kullanabileceksiniz demiş. Bir yağ aktarımı. Nasıl yani? Dur bakalım şöyle yapalım bir.
Şimdi bütün mavileri vermeden yanlışlıkla, değil mi? Bir anlamaya çalışalım. Aktarım diyelim. Bunu yaptığımız zaman ne verecek onu anlayabilmiş değilim ama şöyle yapak o zaman, madem öyle al bakalım. Heh. Beceri puanı artı bir, silah değiştiğinde anında %50 ekipman yatkınlığı elde eder demiş. İtemleri sattığımız zaman karşılığında altın da alacağız. Bunları verdiğimizde de karşılığında altın alıyoruz. Tabi onları vermek mantıklı değil. Şimdi bir ayrıyetten puan daha aldık. Güzel. Şu saygınlığımızı bir 5 yapsaydık. Devam edelim. Başka ne varmış orada? Bilgi aktarımı demiş. Beceri puanı artı bir, zırh değiştirildiğinde anında %50 ekipman demiş. Bilgi aktarımı diyelim. Ha. Bunu fulllediğimiz zaman verecek. O zaman şimdi bir daha buraya gelsek. Buradan bizden 100 isteyecek. 2 level beceri puanı artı 1 demiş. Zırh değiştirildiğinde anında %50 ekipman yatkınlığı elde eder demiş. Yani item değiştirildiğinde direkt otomatikman %50 ile başlayacak. Yani olsa da olur, olmasa da olur ama saygınlık için almak mantıklı. Şimdi bunu her aldığımızda bize bir saygınlık verecek otomatikman. Hatta tekrar deneyelim. Şöyle gelelim. 100 daha verelim. Şu an komutana geldiğimizde otomatikman bir saygınlık daha aldık. Bakın burada fulllemiş olduk. Güzel. Bunlar tabii önemli. O zaman ne yapıyoruz? Bunu fullüyoruz. Çünkü ana komutanımız Eowyn olduğu için bir daha ver. Bir daha ver.
Ekipman yeteneği açık. Şimdi bu şekilde ekipman değişikliği yaptığımız zaman %50 olarak başlangıcımız olacak. Sonrasında direkt üstüne kasabileceksiniz ayrıyetten. Ama ana itemi, yani ana komutanımız Eowyn olduğu için vermiş olduğumuz oldu. İki tane ekstra saygınlık almış olduk. Arkasına tabi bunu bir de yükseltmek lazım. Şu an için yeterli değil tabi de. Şu anda Eowyn kaç kalmış? 2, 4, 6 tane kalmış. Şunu parçalarına ayıralım. İşimize yarayan Gandalf'ınkini alalım. Yok, Arwen'inkini alalım. Arwen'i de açacağız çünkü. Satarak ya bunlara altın için satmaya gerek yok. Ama bu iyi yani, en azından hem ekstra bir saygınlık alıyorsun hem de ekipman değişimi yaptığın zaman %50'den başlıyor. %10 exp. At bunu buna. 10 milyon exp buna. At bunu da buna. Şunu sana bir atalım. Bakalım ne item gelecek. Tırtinho. Tamam, görevleri zaten buradan yapmaya devam edeceğiz. Şimdi tekrardan mektuba bir daha gelelim. Han'a baktık. Arazi ön izleme, arazi düzenleme yapılmış. Tamam. Sorunlar düzeltilmiş. Yani genel olarak şu anda ele alabileceğimiz konular bunlar arkadaşlar. Yanılmıyorsam. Bunun haricinde bizi bekleyen bir sürpriz yok. Şu anda şuradan altınlarla alınabilenleri bir alalım. Sen de gel. Sen gel. 125 taş ver. 250. Tamam, sen de gel. Buradan ona geçelim.
Sargı bezi alalım. Başka bizi bekleyen, işimize yarayacak olan şunu alalım. Hı, tamam. İyi, alışverişleri de yaptık en azından. Evet, şimdi yeni item de geldi. Pastan %15 ihtimalle delilik karşı bağışıklığı kazanırmış. Şimdi bunu Gandalf'a verecektim ben. Düşüncem oydu. Aynen, şu anda mantıklı olan bu zaten. Şimdi bunu değiştirelim. Gandalf'a verelim. Bunu tekrar kasması kolay. Sonrasında bir item değişikliği yapacağız artık. Şimdi oradaki sarıya bastık ama onu bir tane fazladan gitmiş oldu. Şimdi güçlendir desek. Kendi itemini basarsak olmaz. O zaman biraz bekleyelim şimdilik. İtemi hibe etmeye gerek yok. Bu da gelmiş. Şimdi buradan ordu basmamız gerekiyor. Şuradan biraz şuna verelim. Bir senden bir 2500 tane çıksın. Mecburen. Hemen sana bir daha gelelim. Ondan sonracığıma bir kule muhafızı çıksın. Sana bir daha gelelim. Şöyle biraz daha aktaralım. 3000, 1700. Biraz da bundan çıksın yeter. Tamam, şimdilik yeter. Gondor da gelmiş. Herhalde muhtemelen tekrardan bir savaş olacaktır Rohan'da. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.